Tane tane, tadı tarihinde. Konuralp Pirinci.
Ürüne katma değer kazandıran ve Konuralp pirincini yerelden ulusal pazarlara taşıyan vizyonun merkezinde konumlanan bir üretim üssü haline gelmiştir. Çeltik kurutma, işleme ve paketleme tesisimizde kurulduğu günden bugüne kadar 1800 ton çeltik kurutulmuş, 850 ton pirinç işlenmiş, modern paketleme altyapısı sayesinde ürünlerimiz katma değerli hale gelmiştir. Bu çalışmaların etki alanını genişleten ikinci projemiz, Konuralp pirinci üretiminde tekno tarım uygulamaları ve sürdürülebilir üretim modeli Hedef 50 dekar ile proje kapsamında envanterimize kazandırılan 3 adet ZİHA kullanılarak 5000 dekar alanın 2000 dekarında tohumlama, 2000 dekarında gübreleme ve 1000 dekarında ilaçlama faaliyetleri gerçekleştirilmiştir.
Böylece tarımsal üretim süreçlerine çağın gereklerine uygun teknolojik altyapılar entegre edilmiş, üretim maliyetlerinde düşüş ve verimlilikte ciddi artış sağlanmıştır. Bu dönüşüm yalnızca teknoloji yatırımlarıyla sınırlı kalmamış, çiftçimizin girdi ve üretim maliyetlerinin düşürülmesi ve verimliliğin artırılması önceliklerimiz arasında yer almıştır. Bu doğrultuda 150 çiftçimize toplam 89 ton sertifikalı çeltik tohumu dağıtılmış, düzenlediğimiz eğitimler ve teknik destek programlarıyla üreticilerimiz geleneksel yöntemlerden bilgi ve teknolojiye dayalı modern bir üretim anlayışına geçiş yapmıştır. Bu projeler kapsamında yapılan çalışmalar ile başta lojistik olmak üzere ZİHA'larımız vasıtası ile tohumlama, gübreleme, ilaçlama çalışmaları, tesisimizde gerçekleştirilen kurutma, işleme ve paketleme hizmetleri çerçevesinde çiftçilerimize kurulduğu günden bu yana 12 milyon TL maliyet avantajı sağlanmıştır. Bugün lansmanını gerçekleştirdiğimiz 3. projemiz Anadoludakiler Konuralp Pirinci Üretim Kompleksi Değer Yaratıyor ise bu sürecin doğal bir devamı niteliğindedir. Projemiz valiliğimiz öncülüğünde Doğu Marmara Kalkınma Ajansı desteği, idaremiz Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ve Ticaret İl Müdürlüğü işbirliği ile yürütülecektir. Projenin bütçesi 3 milyon 336 bin TL olup %50 idaremiz eş finansman ile sağlanacak ve 18 ay süreyi kapsayacaktır. Bu proje ile birlikte markalaşma, satış pazarlama ve kooperatifleşme süreçleri eşgüdüm çerçevesinde gerçekleştirilecek olup bu kapsamda markalaşma süreciyle ilgili olarak marka ve patent tescili, markalaşma danışmanlığı, AB coğrafi işaret başvurusu prosesleri yürütülecektir. Satış pazarlama ve kooperatifleşme sürecinde ise pazar araştırma ve geliştirme eğitimi, dijital pazara giriş ve lojistik danışmanlığı, e-ticaret girişimciliği başlangıç ve ileri seviye uzmanlık eğitimi, şahıs işletmesi kurulumu ve yönetim danışmanlığı eğitimi, KOBİ girişimcilik ve proje yönetimi eğitimi, ISO 9001 2015 Türk Akredite Belge Eğitimi, kooperatifçilik eğitimleri düzenlenecektir. Valimiz Sayın Selçuk Aslan'a ve desteklerini esirgemeyen sayın milletvekillerimize teşekkürlerimi arz ediyor. İl Genel Meclisimizin desteğiyle hayata geçirdiğimiz bu proje için kıymetli başkanımız Sayın Fazlı Koç'un şahsında tüm meclis üyelerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca Doğu Marmara Kalkınma Ajansımıza yürütmüş olduğumuz tüm projelerimizi her daim yanımızda oldukları için
Biz de çalışıyoruz. Bize ne kadar Düzce'de maliyeti, minimum maliyeti çıkartarak sadece amortisman değerini koyuyoruz üzerine. Diğer illerdeki fiyatları da alarak en düşük fiyatlardan çiftçimizin bu ürünü kazanması noktasında destek oluyoruz. Amacımız Konuralp pirincini katlanarak, hedeflediğimiz ölçüde katlanarak ekimini artırmak ve ilimizi bu değerden uzak tutmamak.
Ve çiftçimizi bu noktada da ciddi manada kazançlı hale getirmek, kazandıkça şehrine değer katacağını bildiğimiz için bu destekleri vermeyi sürdüreceğiz. Ben katılımdan dolayı başta çiftçilerimize teşekkür ediyorum. Bol bereketli kazançlar diliyorum. Tüm katılımcılara da saygıyla selamlıyorum.
Sayın Valim, değerli milletvekillerim, Özel İdare Başkanım, Genel Sekreterim, ilimizin değerli yöneticileri, değerli çiftçilerimiz, kıymetli basın mensupları. Şu ekranı isterseniz şey yapın. Anadolu'dakiler mottosu altında destek verdiğimiz bu projenin lansmanına hepiniz hoş geldiniz. Anadolu'dakiler mottosu altındaki çağrımız Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde yürüyen bir program. Bütün Türkiye'de kalkınma ajansları her ilde özel desteklenmeye değer değerleri ortaya çıkarıp bizim projeyle desteklememizi talep etti. Türkiye'nin her tarafında aynen Konuralp pirincinde olduğu gibi unutulmaya yüz tutmuş değerleri biz ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Sayın Valimizin desteğiyle, sayın vekillerimizin desteğiyle, tabii ki özel idaremizin ekibinin gayretli çalışmalarıyla bu proje bu hale geldi. Totalde Sayın Valim 3 projeye destek verdik Konuralp Pirinci ile ilgili olarak. Eskalatörle hesapladığımız zaman toplamda Türk parasıyla değeri 35 milyon liraya kadar varıyor. Tabii ki biz Düzce'mizde sadece tarıma destek vermedik. Burada turizme de destek verdik, balcılığa destek verdik. Yığılca'daki balcılığa desteklerimiz oldu malumunuz. Yığılca Mağarası'nın ihya edilmesine desteğimiz oldu. Buradaki sanayimizin yeşil dönüşümüne, OSB'lerin yeşil dönüşümüne desteğimiz oldu. Bütün kurumlara, gerek Düzce Belediye'mize, özel idaremize, OSB'lerimize ajans olarak çıktığımız programlar çerçevesinde desteklerimiz oldu. Ancak Osmanlı mutfağında gerçekten 200 yıldan beri yerini alan Konuralp pirincinin ben de bu hale gelmesi, bundan sonra da markalaşması sürdürülebilir şekilde burada hem pirinç üretiminin, çeltik üretiminin artması bizi de çok memnun etti. Biz bu projenin destek vermeden önce bir fizibilite raporu hazırlattık Sayın Valim, malumunuz. Burada çeltikle uğraşan çiftçilerimiz çeltiklerini ya Çorum'da, Tosya'da işletiyor veya Balıkesir'de veya Trakya'da.
Dolayısıyla binbir zahmetle uzun yollar kat ederek çiftçilerimizin hem maliyetten hem zahmetten kurtarmış olduk. Fakat aynı zamanda bu kompleks sadece Düzce'nin değil, Düzce'ye sınır Sakarya'mızda da Bolu'muzda da pirinç üreten çiftçilerimiz var. İnşallah önümüzdeki dönemde oradaki çiftçilerimize de bu kurduğumuz çeltik üretim tesisi hizmet verecektir. Ben bu projede emeği geçen ve büyük desteği olan Sayın Valimize, vekillerimize, tabii ki özel idaremizin ekibine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hatta başaklar Sayın Valim önümüzde, o çeltik başakları, başka bir adı var mı bilmiyorum, ben öyle diyorum. Verimliliği %30 artıran, yani dönüm başına yaklaşık 700 kilo alırken artık 1000 kiloya kadar dönümden ürün elde edebileceğiniz bir yöntem damla sulama. Beraberinde de su maliyeti ve işçilik maliyetini azaltacağınız bir şey. Hem maliyeti düşürüp hem verimliliği artırmak hani son derece kıymetli. Yaklaşık 5-6 yıl önce bu konuyu ele aldığımızda bizim gittikçe çeltik arazilerimiz azalıyordu. İşte hem kurutma maliyetinin olması hem farklı sebepler. Özellikle bu tesisimizle beraber işte drone ilaçlama, işte damla sulamayla beraber maliyetleri iyice aşağı çekerek yaklaşık %60 mı oldu müdür hanım? Bir arazi verimliliğimiz arttı, ekil alanlarımız. Yaklaşık %60-70 ekil alan.
Doğu Marmara Kalkınma Ajansımızın değerli Genel Sekreteri, İl Genel Meclisimizin çok muhterem başkanı ve değerli İl Genel Meclisi üyelerimiz, Ziraat Odası Başkanımız ve muhterem çiftçilerimiz ve İl Özel İdaremizin emektarları, kıymetli mesai arkadaşlarım, basınımızın güzide mensupları. Bugün de vilayetimizde bir güzelliği hep beraber ilan etmek, başlangıcı noktasında işaret fişeğini yakmak üzere toplandık. Bizden önceki hatiplerin de ifade ettiği gibi 2022'den beri başlayan, çeltik konusunda başlayan bir sürecimiz var. Düzce'nin asırlara varan markası, Osmanlı saray mutfağının vazgeçilmezi olan Konuralp pirinci maalesef lojistik sebepler, şehirleşme gibi nedenlerle günden güne ekili alan miktarı azalmaya yüz tutmuş idi. En başta kurutma paketleme tesisi de başlayan birinci faz, akabinde ikinci faz derken bugün artık markalaşma, Daha yaygın bir şekilde pazarlama, ulusal düzeydeki coğrafi işaretimizin üzerine Avrupa Birliği coğrafi işaretini alma noktasında daha geniş bir yelpazeyi kapsayan hayaller ve hedefler içerisinde ayağımızı yere sağlam basarak çiftçimizin cebine giren kazancı artırarak ondan öte gıda güvenliği bir ulusal güvenlik mevzusu olarak görme düzleminde yoğun bir şekilde valilik olarak da Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümet politikalarımızın iz düşümü olarak Düzce vilayetinde kararlılıkla biz de tarımın tüm sektörleriyle birlikte çeltik tarımını da ciddi şekilde elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz. 1000 dekarların altına düşmüş çeltik tarımını geldiğimiz noktada 2000 dekarlara taşıdık. İnşallah 5 yıllık hedefimiz yeniden modern sulama teknikleri, lojistik maliyetlerin asgari seviye düşürülmesi, tarım teknolojilerinin gelişmesiyle tohumlama, gübreleme, ilaçlama konusundaki imkanları da sonuna kadar kullanarak 4000 dekarları hayal ediyoruz, hedefliyoruz. Bu noktada da hükümetimizin teşvik politikalarıyla ilerlemeye devam ediyoruz. Çeltiğimizi, asırlara varan markamız olan Konuralp pirincimizi Düzce'de yetiştirmenin ötesinde onu gastronominin vazgeçilmezi noktasında Düzce mutfağının da gelişmesine katkı sunabilmek, markalaştırarak çok daha geniş pazarlarda tercih edilen bir ürün haline getirebilme konusunda Doğu Marmara Kalkınma Ajansımızla özel idaremizin işbirliği içerisindeki Anadolu'dakiler Konuralp Pirinci Kompleksi Değer Yaratıyor projesiyle inşallah 3. fazla da markalaşma, tanıtma, tercih edilen ürün olma ve Avrupa Birliği noktasında coğrafi tescili elde etme hedefiyle birçok taktik adımlarımız olacak. Bu noktada emek veren tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Çiftçimize bol bereketli ürünler diliyoruz. Düzce'miz adına, Türkiye'miz adına hayırlı olması temennilerimle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize tekrar.